Tuğçe, sen öyle güzel güzel hazırlanmışsın. Nereye gidiyorsun?
Ben bu akşam biriyle buluşacaktım. Malum sevgililer günü.
Unuttuk resmen.
Oo. Emre'yle mi?
Emre ile mi? Emre.
İşe Emre demişken bir de sevgililer günü demişken üstüne benim de Yiğit'i aramam gerekiyordu. Ben onu unuttum tamamen.
Sevgili. Sevgililer günü kutlu olsun o zaman.
Değil mi? O zaman ben Sevgililer Günü hediyesi olarak şu vize işlemlerini falan araştırayım.
Gidiyor musun?
Vaktimiz yok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Geçiştirdiğini fark etmedim sanma. Kimle çıkıyorsun?
Ben sana onu sonra anlatsam olmaz mı?
Ha Yiğit. Ya selam. Şimdi ilk başta senden çok özür dileyerek bir şey söylemem lazım. Biz bugün seninle buluşamayacağız. Ya sen hiçbir şey sormadan ben sana direkt hemen hepsini arka arkaya anlatayım. Benim ikizim var, Selin. Selin'le Ali kaçmaya karar verdiler çünkü ailelerimiz onları ayırmaya çalışıyor. Bu yüzden de benim ikizimin yanında olmam lazım. Şimdi eğer beni affettiğini söylersen kendimi çok iyi hissedeceğim. İyi, bunu duyduğuma sevindim. Ha, telafiye gelince de onu da halledeceğim, merak etme. Görüşürüz, bay bay.
Affettim sevgilin. Hayır, ayıp ettin çocuğa çünkü.
Senin beni o kapıda dinleyip üstüne yorum yapman daha ayıp bence.
Madem sevgilisiniz, yanında olmasını istemelisin. Doğru olan bu.
Ya Savaş, sana kaç defa söyledim yine söyleyeyim. Biz Yiğit'le sevgili değiliz. Hadi şimdi girer misin içeri, git.
Gidemiyorum. Gidemiyorum çünkü kaderimiz bu. İstemesek de birlikteyiz. Bak, istemesek de sevgililer gününde yine beraber olacağız. Kader.
Evet, istemesek de kısmına katılıyorum. Ama bizim seninle ortak bir kaderimiz yok. Ama senin belki Melisa ile vardır. Amerika'ya gidiyorsunuz ya beraber. Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.